Olaya bakar mısın? Hem güldüm hem düşündüm. Balık avıyla doğa videolarına düştüm. İzlerken gül düşün, öğren keyif al. Abone ol, olaya bakar mısın kal. Abone ol, olaya bakar mısın kal.
Hobidaşlar günaydın. Saat 5 suları. Bir yemli takım kurdum. Bir diğer oltamla da atçek yapacağım. Umarım güzel balıklar denk getiririm. Hatta balık denk getiririm. Artık ayın 18'i, 18 Mayıs. Balık seyreldi. Eskisi gibi sık vurmuyor ama tabii ki şansımızı denemekte fayda var. Nasipten öte köy yok demişler. Biz de nasibimizi aramaya geldik. Bakalım hayırlısı. Umarım güzel balıklar alır da size bunları bir önceki videomda olduğu gibi izletme şansı elde ederim. O zaman bana rast gelsin. Size iyi seyirler dostlar. Ava Oğuzhan kardeşimin el yapımı sahtesiyle başlamak istiyorum. O zaman sahtemizi suyla buluşturmaya başlayalım. Bir tane daha vardı şurada, oynadı şimdi. Sürü girdi herhalde.
Ha?
Sürü girdi herhalde, ikili üçlü. Bir de burada oynadı şimdi.
Ha yok yok.
Olta değil ya, balık su üstü yaptı da.
Ha balık oynuyor ya, balık çok var. Oo. Bak geri gel abi, sen sonra.
Oho. Benim takımı aldı herhalde.
Abi. Lan gideyim. Abi o gitsin, seninle ne işin var?
Kalaman açık olsun her zaman. Hiç kapama kalamanı. Kendi yorulana kadar oyna. Balık büyük balık yalnız. Küçük değil yani. Bayağı büyük.
Oğlum balık var orada. Ya tamam sen de şimdi abi. Gel abi bak.
Ne yapacak şu an epey bir yoruldu ha. Epey bir yoruldu.
Yok yok, daha yorulmadı o. Öyle kolay yorulmaz. Ben benim takımı alayım da.
Değil mi?
Devam et, devam et. Böyle uğraşacaksın onunla, öyle kolay değil. Ya nasıl?
Yani.
Balık çok iyi.
Güzel balık, güzel.
Bak balık kendini bırakmış gibi gelecek kenara ama bırakmayacak ya, sakın.
Yok yok, kenardan kaçacak tekrar, evet.
Aynen, sakın hani pes etti diye çekme balığı.
Devam et.
Az önce de kaçıran sen miydin?
Aynen. Hem de şey yaparken ama bir kafa vurduk gitti benim. Evet evet, kaldırma, oltanı kaldırma, devam.
Kaldı bak.
O gidecek.
O gitsin, hiç şey yapma ya.
Gel gel.
Gerekirse 10 dakika mücadele edeceksin balıkla.
Aynen aynen. Ha, yavaş yavaş ters dönmeye başladı sen. Devam.
Çok az bir şey kalamanı kapatabilirsin. Çok az bir şey.
Bekle bekle bekle. Evet. Yavaş yavaş. Evet. Zorlama. Yavaş yavaş. Acele etme.
Dur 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 dur. Alma alma şimdi. O yine vuracak kafa.
Gidiyorum toprak usta adamına.
Kenara geldikçe vuracak. Zorlama.
Misinana güveniyorsan saldığı anda çek balığı.
Çek çek çek.
Dur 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 dur, bırak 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 bırak.
Aynen yavaş.
Ey maşallah.
Balık güzel balık. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Aynen. Yasin. Çok asılma.
Sakin.
Sakin aynen.
Acelemiz yok sonuçta, değil mi?
Evet.
Ey maşallah.
Altı. Çık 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 çık.
Ey maşallah.
Oo.
Aa somon bu la.
Ne olacak ya?
Abi biz zaten somona gidiyoruz.
<laughs> Güzel balık.
Ay maşallah.
Maşallah ya.
Evet güzel.
Kardeşim hayırlı olsun.
Tebrikler kardeşim. Takım mı kesti?
Tamam sıkıntı yok. Bir daha da kes problem.
İyi dayandı, iyi dayandı.
Neyse senin için. Öyle ya. Ya niye
Yani hemen hemen 4 kilosu yok ama 3,5 kilo civarı. Çok da büyük değilmiş. Ben daha büyük sandım onu ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Vicdan mı yaptın, balığı salıyorsun?
Sen kaşınıyorsun ya.
<laughs> Şu an Yoroz limandayım. Az önce bir arkadaş güzel bir somon aldı. Powerbait hamurla, turuncu renk. Onun dışında balık alabilen yok. Saatlerdir buradayız. Bir hareket yok. Yaklaşık 10-15 kişi vardık Yoroz'da. 6-7 kişi kaldık. Ben de birazdan avı sonlandıracağım. Bugün verimli değildi. İnşallah bir dahaki ava diyelim. Allah'a emanet olun dostlar. Tekrar görüşmek üzere.